Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Excel virgülle ayrılmış CSV, Comma Separated Values ve TAB dosyaların SPSS içinde nasıl aktarılacağı üzerinde duracağız. Bunun için daha önceden hazırlanmış olan SPSS'in bize sunmuş olduğu sample dosyalardan employee datayı kullanacağız. Ben bu dosyayı hem Excel hem CSV, yani virgülle ayrılmış, hem de tab olarak kaydettim. Onları şimdi sırasıyla SPSS içine aktaracağız. Buna göre önce Excel dosyanın aktarılmasını görelim. Open diyoruz. Gelen bu veri açma panelinde Excel'i buluyoruz. Excel, XLS, XLSX veya XLSM olabilir. Tıkladığımız zaman bize Excel dosyaları veriyor. Hemen hangi Excel dosyayı açmak istiyorsak onun üzerine tıklıyoruz. Daha sonra Open diyoruz. Evet, Excel dosyayı açmak son derece kolay. Çünkü değişkenler kolayca ayırt edebiliyor. Bunun için bizim hangi adresten aldığımızı söylüyor şurada. Arkasından çalıştığımız Excel dosyasının hangi sayfasında olduğumuzu ya da hangi sayfasından istediğimizi soruyor. Şu anda bir tek sayfası var zaten. Herhangi bir aralığında alabiliriz. Burada range olarak gösterilmiş. Daha sonra ilk bizden öğrenmek istediği aslında kendisi işaretlemiş. Ancak biz bunu kaldırabiliriz. Anlamı şu. Değişken isimleri verinin en üstünde mi? Yani ilk satırda mı yer alıyor? Evet demişiz zaten ona. Daha sonra bu verileri tip olarak %95 olasılıkla tahmin ettim diyor. %100 derseniz eğer hata olduğu takdirde bunu başka türlü değerlendirecektir. Daha sonra ignore hidden rows and columns, yani saklı satırları ve kolonları varsa sütunları göz ardı et anlamında bir tercih var. Aşağıdaki ön izleme bölümünde zaten dosyada yer alan değişkenleri de görebiliyorsunuz. Biz şimdilik OK diyelim. Çok kolay bir şekilde okudu gördüğünüz gibi. Değişkenin tiplerini vesairesini her şeyi kendisi belirleyebildi. Etiketler tabii ki boş. Biz bunu kendimiz dolduracağız. Etiketlere ait value'ları veya değerleri aynı şekilde girmemiz gerekecek. Evet, Excel dosyanın alınması bu kadar kolay. Şimdi bir de Comma separated values, yani virgülle ayrılmış veriyi Excel içine düzeltiyorum. SPSS içine nasıl alırız onu göreceğiz. Evet. CSV bakın burada listelenmiş durumda. Comma separated values. Virgülle ayrılmış demek bu. Ancak Türkiye için bölgesel ayarlarda virgül yerine noktalı virgül kullanıldığı için comma separated values olarak kaydedilmiş dosyalar büyük ihtimalle virgül değil noktalı virgül olabilir. O yüzden burada bir problem yaşayabilirsiniz. Bunu düzeltmek için bölgesel ayarlardan noktalı virgül liste ayıracını virgül olarak değiştirmeniz gerekiyor. Ben şu anda kendi bilgisayarımda bunu düzeltmiş olduğum için doğrudan CSV olarak işaretledim. Ve arkasından da bu dosya bizim SPSS'in sample dosya olarak vermiş olduğu employee data yine burada var. Ve onun üzerine çift tıklıyorum. Evet. Burada yine bize bir yardımcı çıktı. Wizard'ımız var. Dosyanın nasıl görüldüğünü aşağıda izleyebiliyoruz. Daha önceden buna benzer bir tanımlanmış format varsa burada alabiliriz. Ancak bizim böyle bir şeyimiz yok. Devam edelim biz burada. Evet, şu delimited kısmında işaretlenmiş olması gerekiyor. Burada virgül veya tab ile girilmiş veriler demek istiyor. Biz bunu tercih ediyoruz zaten. Burada değişken isimleri dosyanızın en üstünde mi yer alıyor diye soruyor. Yes dedik. Bunun işte hangi satırda olduğunu soruyor. Birinci satırda bunu biliyoruz. Bu arada ondalık ayıracımızın ne olduğunu soruyor. Biz burada comma dedik ve tamam, zaten aşağıda görüyoruz. Bakın virgülle ayrılmış olduğu net bir şekilde belli. Devam edelim. Evet. Burada bakın gözlemleriniz hangi satırda başlıyor diye soruyor. 2 numaralı satırda başlıyor. Çünkü 1 numaralı satırda değişkenlerimizin isimleri var. Bunu geçiyorum. Burada gözlemlerimiz her bir satırda bulunuyor. Yani bir satıra bir gözlem bulunuyor anlamında bir tercihimiz var. Onu söylüyoruz. Ne kadar veriyi biz aktarmak istiyoruz? Bunu soruyor burada. Tüm gözlemler diyoruz ve devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada aslında Ön izlemede herhangi bir şey belli değil. Biz burada which delimiters appear between variables diyor. Burada yani hangi ayıraç değişkenleri ayırt etmeye yarıyor diye soruyor. Biz comma separated yani virgülle ayrılmış demiştik. Bunu işaretlediğimiz zaman zaten gördüğünüz gibi tüm değişkenler ayırt edilmiş oldu. Kontrolleri yapabilirsiniz istiyorsanız. Evet. Burada bunun dışında bazı özel şeyler de var ama ben hızlıca onları geçiyorum. Devam ettim. Evet, şu anda artık işlemler tamamlanmak üzere. Değişken isimlerimiz vesaire hepsi tanımlandı. Bunları biliyoruz. İstersek bunlar da bakın yukarıda değişiyor onlar da. Onları da değiştirme şansımız var ama gerek yok. Zaten doğru bir şekilde belirlenmiş. Evet. Artık sonuna geldik. Bu formatı aslında saklayabiliriz sonraki kullanım için. Bunu yine geçiyoruz. Ve bu söz dizimini saklamak ister, yani kopyalamak ister misiniz diye soruyor. Hayır diyoruz ve işlemi tamamlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi variable sekmemizde listeleme yapıldı. Bu measure ölçüm şeklini ve değişken tipini siz kontrolünü yapıp label'ları ve arkasından da bunlara ait value'ları burada girmeniz gerekiyor. Bir de baktığımız zaman doğru görünüyor. Evet, son olarak bu kez tab olarak kaydedilmiş veri dosyalarının SPSS aktarılmasını ele alacağız. Aslında CSV'den hiçbir farkı yok. Bu kadar benzerlik taşıyor. Hemen bakalım. Open dedikten sonra bakın text.csv, CSV ve tab dosyalar söz konusu. İsterseniz buradan veyahut da diğer şeyden de yapabiliriz ama biz burada bunu tercih edelim. Tab dosyamız burada. Devam edelim. Bu sayfa biraz önce CSV'de de gelmişti. Geçiyorum hızla. Evet. Şu anda delimited yani virgül veya tab'le ayrılmış olması durumu söz konusu. İşaretli zaten. Değişkenlerin dosyanın en üstünde mi diyor. Evet. Birinci satırda mı? Evet. Şu anda onu tercih ettik. Desimal ayıracınız ne diye soruyor. Koma. Tamam. Devam ediyoruz. Evet. Gözlemleriniz hangi numara satırdan başlıyor diyor soruyor. 2. Evet. Gerçekten de burada 2 gösterilmiş. Her bir satır bir gözlemi temsil ediyor. Evet. Bu da doğru. Tüm değişkenlerim. Evet. O doğru. Devam ediyoruz. Şimdi bakın burada tab otomatik geldi. Tab'i işaretlememizi istiyorduk zaten. Eğer işaretli değilse siz burada tab'i işaretleyeceksiniz.
Bakın, diğer seçenekler de var. Comma separated values, işte virgül yerine noktalı virgül de ayırt edilmiş olabilir demiştim. Burada da semicolon'u eğer noktalı virgül olarak işaretlerseniz, sizin kayıtlarınıza bu şekilde geçiyorsa bu da işimizi kolaylaştıracak. Devam ediyoruz. Eğer ön izlemede bir sorun yoksa. Evet, bundan sonrası artık CSV gibi aynı. Devam ediyorum. Verilerimiz geldi. İşlemlerimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.